Merhaba, iyi günler. Bugün sana Face ID'yi kullanarak uygulamaları nasıl kilitleyebileceğini göstereceğim. Yani bazı uygulamaları açmak için Face ID'nin gerekli olmasını nasıl ayarlayabileceğini. Bunu bir dakikadan kısa sürede anlatacağım ama lütfen önce kanalıma abone ol. Tamam, yapacağımız şey oldukça basit ve aynı şekilde çalışıyor, ister iPhone'un ister iPad'in olsun. Diyelim ki kilitlemek istediğimiz uygulama Instagram, yani Instagram her açıldığında Face ID'nin gerekli olmasını istiyoruz. Yapmamız gereken, Instagram simgesine basılı tutmak, ardından Face ID gereksinimini seçmek. Üzerine bastığında yüzünü göstermen gerekecek ve hepsi bu kadar. Artık göreceğin gibi, her Instagram'a girmeye çalıştığında Face ID isteyecek ve eğer tanımlı değilse uygulamayı kullanamayacaksın. Bu işlemi kaldırmak için tekrar Instagram'a basılı tut ve Face ID'nin gerekmediğini seç. Yine yüzünü göstermen gerekecek ve tamamdır. Hepsi bu kadar. Başka bir sorunun olursa yorumlara yazmaktan çekinme.